Evet, merhaba arkadaşlar, Börü Hoca Tarih Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Evet, nasılsınız gençler? Şimdi dünyanın şeklinin iki tane videosunu çekmiştik. Şimdi üçüncü videoda önemli iki tane unsurdan bahsedeceğiz. Dünyamızın şekli hep söylüyorduk gençler, nasıldı? Ebele yuvarlaktı, ekvator sıfırdı, embele burası neydi? Kutuptu. Ekvatordan kutuplara gidildikçe bazı özelliklerimiz bundan önceki videolarda görmüştük. Çok özelliğimiz değişmişti. Şimdi iki tane çok önemli bir özelliğimiz daha var. Ondan bahsedelim gençler. Onlardan birincisi, ekvatordan kutuplara gidildikçe iklimler ne yapar biliyor musunuz? Kuşak oluşturur. Evet, ekvatordan kutuplara gidildikçe iklimlerimiz kuşak oluşturuyor. Şimdi bunun özelliklerini bir söyleyelim. Hangi iklimlerimiz var onlara bakalım. Şöyle bir şey çiziyorum. Burası ne gençler? 0 olsun. Şuradan şöyle bir tane 30 yapıyoruz. Buraya bir tane böyle 60 yapıyoruz. Buraya ne yapıyoruz? 90 yapıyoruz. Şimdi şu kuşağa ben ne adını veriyorum? Sıcak kuşak. Ya da hani bazı sebze meyveler var ya. Ne diyoruz biz ona? Tropikale kuşak adını veriyoruz. Şu kuşağa, bizim de bulunduğumuz kuşağa ne diyoruz? Orta kuşak. Ya da hava biraz ılık. O yüzden ne diyoruz? Ilıman kuşak. Buraya biraz böyle soyuk kuşak. Ya da o bölgeye ne adını veriyoruz? Kutup kuşağı adını veriyoruz. Şimdi bir futbol sistemi var gençler. Bunu unutmayacağız. Hangi futbol sistemimiz var böyle? Eskiden böyle daha çok kullanılan 4-4-2'miz var. 4-4-2'den bahsedeceğiz şimdi. 4-4-2 deyince 4 tane iklim sıcağı, 4 tane iklim orta ılımana, 2 tane de soyuğa yazacağız. Şimdi yazalım bakalım. Şurada bir tane iklimim var. Burası gençler hangi çizgi? Ekvator. O zaman bu iklimin adı ne? Ekvatoral iklim. 0 ile 10 enlemleri arasında yer alıyor. Hemen onun üzerinde bir iklim var. Uzun uzun sarışın sarışın otlar var. Belgeseller var. Aslanlar var, kaplanlar var, Afrika var dediğimiz hangi iklimimiz o? Savan iklimimiz yer alıyor. Hemen onun sağ tarafında biraz böyle pislikler, Hindistan, Ganj, Indus, ne alırsam 1 milyon, Çin, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Japonya, o bölgeye ne Asya'sı adını veriyoruz ve iklimin adı ne? Muson Asya'sı adını veriyoruz. Şu tarafta ise gençler yine dördüncüyü yazacağız. Evet, defansımıza yazıyoruz şu anda. Hani 4-4-2 idi ya. O da Araplar, Kaktüs, Kuzey Afrika, Victoria, Sahra dediğimizde kum, fiziksel çözüme deyince aklımıza ne geliyor? Çöl aklımıza geliyor, unutmayacağız. Şimdi o zaman orta kuşağa doğru bir bakalım. Orta kuşakta 30-40 enlemleri arasında <clears throat> bir iklimimiz var. Bizim Antalya, Alanya bölgesinde yer alan hangi iklim? Akdeniz iklimi yer alıyor. İşte şu iklimler Kimde de yer alacak? Türkiye'de de yer alacak gençler, unutmayacağız. Hemen biraz daha yukarısında bizim oralarda Eskişehir'de küçük küçük sarışın otlar, yani küçükbaş hayvanın, koyunun, kuzunun kıtladığı sarışın sarışın otlarımız var bizim orada gençler. Nedir o? Boz kır iklimi ya da diğer adıyla denizimiz yok, karasal iklim diyeceğiz. Hemen yine o bölgede biraz daha böyle dağların yüksek kesimlerinde Erzurum, Kars'ta bu sefer büyükbaş hayvanın kıtladığı, çayırların olduğu ne var? Sert karasal iklimimiz yer alıyor. En yukarıda ise gençler Karadeniz bölgesinde oluşan bir iklimimiz var. Ona ne diyeceğiz? Ilıman okyanusal iklim adını veriyoruz. Şimdi o zaman ne kaldı gençler biraz yukarıda? 60 ile 90 arasında ise iki tane soğuk iklim kalıyor. Bunlardan bir tane 9 ay boyunca donmuş, 3 ay boyunca bataklık olan tundra ve en yukarıda ise hep donmuş olan ne vardır? Kutup iklimi yer alıyor. O zaman bakın iklimler ne oluşturdu? Kuşak oluşturdu. Sıcaktan, ılıktan soğuğa doğru gitmedi mi? Gitti. Bunun sebebi o zaman sıcaklık değil mi? He. Bu da dünyamızın neyiyle alakalı o zaman gençler? Şekli ile alakalı. Bu da güney yarımkürede de vardır ama güney yarımkürede bu kadar iklimimiz çok da fazla olmayabilir. Onun sebebi de gençler karalar biraz daha orada ne olmasıyla alakalı? Biraz daha az olmasıyla alakalı. Şimdi o zaman iklimler kuşak oluşturuyorsa iklimin etkilediği bir şey var. O da kuşak oluşturur. Bitki örtüsü de ne oluyor? Kuşak oluşturuyor. Bitki örtüsü nasıl kuşak oluşturacak? Şimdi ona bakacağız. Şöyle bir şey çiziyorum. Yine habbele, bele, yine sıfır. Burası kaç olsun? Burası olsun mu? Olsun. O zaman bitki örtüsü varsa ne yapacağız gençler? Şimdi ağaç çizeceğiz. Yine sıcak kuşakta. Hava sıcak, doğru mu? Evet. Ve ne var tabi bu bölgede biraz böyle yağış. O zaman burada yapraklarımız biraz nasıl oluyor? Geniş yapraklı ağaçlardan meydana geliyor. İşte burada geniş yapraklı ağaçlarımız var. Buradan biraz daha neye doğru gidiyoruz? Ilıklıka doğru gidiyoruz, doğru mu? Ilımanlık ve ılıklık var. İşte burada yaprak bir anda böyle ortaya nasıl oluyor? Karışık. Hem geniş yapraklı ormanlardan hem de yılbaşı iğne yapraklı ormanlardan meydana geliyor. Biz buna ne adını veriyoruz? Karışık orman adını veriyoruz gençler. Unutmayacağız. Yukarı doğru biraz gittiğimizde hava biraz ne oluyor? Soğuyor. Soğuğa dayanıklı bir bitki örtümüz var mı? Var. O da işte yılbaşı demiştik ya. Ne süsleniyor?
İğne yapraklı tayga dediğimiz ormanlar. O yüzden de baktığınızda ekvatordan kutuplara gidildikçe bitki örtüsü de bir kuşak oluşturuyor mu? Oluşturuyor. İşte bunun nedeni de dünyamızın nesi? Şeklidir gençler. O zaman iklimlerin kuşak oluşturması, bitki örtüsünün kuşak oluşturması da neyle alakalıymış? Dünyamızın şekliyle alakalıdır. O yüzden de gençler bunu bilelim. Evet, görüşmek üzere. Özünüze möhkem bakın. Bay bay gençler. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Haydi bakalım görüşürüz.